Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün bir misafirimiz daha var. Nihat hoş geldin.
Teşekkürler hocam.
Tayfun sen de hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederiz.
Şimdi dün nerede kalmıştık? Dün C S S'i bitirmiştik. Temel C S S'i bitirmiştik. Yeri geldikçe evet.
Evet, güzel dolu dolu bir ders olmuş. Ben de izledim e, internetten. Dün katılamadım ama izledim.
Evet. Ee, şimdi bu dersimizde de e, ne yapalım artık? Şöyle bir şey yapalım. Yalnız renkleri böyle olmayacak. Hani renk seçimi için şöyle bir sitemiz var. Picta Close. Bunu videonun altında paylaşacağım ben. Google'dan bir manzara resmi indirdim. Şu hoşuma gitti. Şurada daha doğrusu hoşumuza gitti. Şimdi bu renk tonlarını kullanmak için indirdiğim dosyayı bu siteye atıyorum. Nerede? Şurada. Get my palette dedim. Evet, bana bu renk tonlarını gösterdi. Yani sistemde eğer bunu kullanacaksam ya da kullanıp kullanmayayım. Hani bu renk tonları üzerinden birbirine uyumlu e, renkler yakalayabiliriz. Bu şekilde şöyle bir blog sitesi yapalım. Şimdi önce bunun için tabii H T M L olduğu için localhost falan gerek yok. Şurada şablon diye bir klasör oluşturdum. Buradan da e, C S S dosyalarını tutacağım bir klasör oluşturdum.
Bir de imaj oluşturalım bence.
Bir de image oluşturalım. I M G olsun.
Evet.
E, başka ne oluşturabiliriz? Tamam, yeri geldikçe oluştururuz. Şuradan yeni bir metin belgesi açtım. Buraya da index H T M L dedim. Ve bunu neyle yazalım? Sublime onda mı yazalım?
Sublime'de yazalım.
Tamam. Ee, Sublime açtım. Bu dünküydü. Bunları kapatayım. Ya da şuradan direkt open folder diyeyim. Şablon klasörünü seçeyim. Bunun içeriği gelsin. Index H T M L, H T M L dosyamız hazır. Daha önce Emmet kurulumunu anlatmıştım. Eğer yoksa o videodan kurabilirsiniz. H T M L X T üzerinden gidelim yine. Ve ne olsun?
C S S ile ile web şablonu oluşturma.
C S S ile web şablonu oluşturma diyelim. Sayfamızın başlığı olsun. Şimdi <clears throat> bunun için bir eklenti daha kurabilirsiniz. Bu da şurada yoksa Chrome'un Colorzilla eklentisi var. Ne işe yarıyor? Şuradan internet bağlantımız da bayağı yavaş.
Zilla yazdığımız zaman Chrome yazalım. Bu bir uzantı. Chrome uzantısı. Bunu buradan kurabiliriz. Bunu kurduktan sonra bundan şuradan istediğim rengi alabilirim. Şu yukarıda değişiyor zaten. Üstüne tıkladığım zaman o rengi hafızaya aldı. Şimdi bizim e, sitemizin arka plan rengi ne olsun? Şu güzel gibi değil mi? Şunu,
Onun biraz daha açığı olabilir müdürüm. Onun biraz daha,
e, şu renk tonları dışına çıkmayacağız ya.
evet.
Ee, ne yapalım? Şunu seçelim mi? Açamadık. Tamam, şu, şunun üzerinden gidelim. Arka plan rengim bu olsun. Hafızaya aldım zaten. Hemen yeni bir pardon.
Yukarıda.
C S S dosyası oluşturdum. Bunu da C S S klasörüme attım. Bunu artık sildim. Önce bir sıfırlama yapalım. Marjini sıfır, padding sıfır, e, list style none, e, text decoration none dedik.
Padding sıfır. None.
<clears throat> Önce bir sıfırlamamızı yaptık. Sonra arka plan rengimi background hafızaya almıştım zaten biraz önce.
Background.
Bu olsun. Ve index H T M L dosyasında C S S'in yolunu gösterelim. Kaydedelim ve çalıştıralım. Bakalım. Arka plan rengi geldi. Şimdi <clears throat> bundan sonra ne yapalım? Bundan sonra hemen şurası referans olsun. Üstte bir e, header var. Altta bir footer var. Sağda bir sidebar var. Ee, öyle bir şey oluşturalım şimdi. Şimdi bunları önceden hani div'den önce table'la oluşturuyorduk. Bu bayağı zor oluyordu. Şimdi artık div var. Dediğim tabii çok uzun zaman önce. Yani div bayağıdır var ama ben bayağıdır doksan yedi doksan sekizden beri bu işte uğraştığım için şimdi div'le oluşturalım. Nasıl oluşturuyorduk? Yine emmet kullanacağız. Nokta ve sınıf ismini. Nokta neydi?
Sınıf tanımlama, class tanımlama, o I D tanımlama.
Sınıf. Şu neydi? I D'di. Ben sınıf tanımlayacağım. E, sınıfın ismi de üst olsun.
Şimdi üst sınıfımı tanımladım. Şuraya
Burası üst yazabiliriz.
yazalım. Tamam. Tamam, öyle yazalım. Burası üst yazalım. Sonra hemen altında ne var? Şurası var.
Orta bölüm.
Orta bölüm var. Bir de orta bölüm oluşturalım. Nokta orta bölüm dedim. Tab tuşuna bastım. Ve e, burası orta bölüm dedim. Sonra <clears throat> orta bölüm içinde e, şöyle bir şey yapacağız. Burayı da ikiye, üçe, beşe bölebiliriz. Şimdilik ana şeyini oluşturalım. Bir de neyimiz olsun? Alt olsun. Yani footer'da diyebiliriz. Demek zorunda değiliz. Alt olsun. Burası alt bölüm. Hatta şunu da bölüm yazayım. Kaydettim. Şu an herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Sadece yazılar alt alta yazıldı. Şimdi C S S burada devreye girecek. C S S olmadan işte böyle. Yani sayfa düzenim bu. Şimdi C S S'te kodlamaya başlayalım. Önce nereden başlayalım?
Nokta üst.
Üstten başlayalım. Parantez açtım.
Hocam div dosyası olduğu için mi nokta koyduk? Nokta class'lar ya.
Class olduğu için, burası class olduğu için nokta koydum. I D olsaydı o zaman diyez koyacaktım.
D S.
I D diye anlatalım bu derste. Şimdi üst e, bir ayar yapalım. Ne olsun üstümüz? Belli bir genişliği olsun, değil mi?
Evet.
Tamamını, şuranın tamamını kaplasın.
Bir de yüksekliği.
E, yükseklik verelim.
Evet.
Bir de arka plan rengini falan nereden alacağız?
Daha koyu e, yapalım.
Şunu boş ver, şunu kapatalım. Arka plan rengini şuralardan alabiliriz. Geçtim. Pardon, şuraya. Bu arada alt tabla geçiyorum ben e, sayfalar arasında.
Hemen
Şimdi üst bölüme ne dedik? Önce bir e, şey verelim.
yüksek genişlik.
Genişlik verelim.
Eight.
yüzde yüz dedim. Yani sayfa ne kadar büyürse, küçülürse üst tarafın genişliği sabit kalsın dedim. yüzde yüz dedim.
Eight.
Height için aynı şey demeyeceğim. Height iki yüz piksel diyelim.
iki yüz piksel yeter.
Bakalım olacak mı? Tabi bunu
Border ekleyelim, bunu bir görelim.
görelim. Ya da background olabilir. Background zaten vereceğiz ya. Şuradan hemen bir bak. Şuradan şu nasıl gider acaba? Şunu aldım. Şuraya ekledim.
Ee, şimdi şunun altında eğer bir tekrar bir kod yazacaksam şu noktalı virgülü kullanıyorum. Yazmayacaksam gerek yok artık. O da bir ayrıntı. Baktım. Evet. <clears throat> Şu renk buna bence uyumlu. Ama tabii bunların daha açıkları olursa daha uyumlu olur. Neyse. Şimdi başka ne yapalım? Üst bölüm böyle olsun. Tamam. Şimdi orta bölüme geldim. Yine aynı şekilde class olduğu için orta bölüm dedim. Bunun da genişliğini ben yüz yapacağım.
Genişliği doksan yapsak daha iyi olmaz mı?
doksan yaparsam o zaman hani üst tarafta nasıl olur?
Evet, birazcık,
Hadi
yani üst tarafı da doksan yapalım. Birazcık daha e, şey olsun.
deneyelim bakalım. Ya o, o artık şey yani bize kalmış. Yani ben e, biraz daha hani boxed deniliyor. Biraz daha ortalı olsun istiyorsam öyle yaparım. Sayfanın tamamını kaplasın diyorsam yüz yaparım. Onu ayarlarız. Height dedim. Başlangıçta bir yükseklik verelim. Ve e, background diyelim. Bunun da background farklı olsun şimdilik.
Evet, açık yeşil olabilir.
Bir görelim. Şu olabilir. Aldım. Bunun rengi de bu olsun. Hemen geldim baktım. Bu işte böyle oldu.
Yüzde doksan ve yüzde yüz olduğu için margin sıfır, auto,
Nasıl orta? Evet, nasıl ortalıyordum? Margin auto dediğim zaman burada ortaladık buraya. Şimdi alt bölüm yapalım. Alt mıydı sadece orası?
evet, alt.
Sadece altmış. Alt dedim. Parantez açtım yine. E, tabii genişlik madem öyle. Bu da doksan olsun. yüzde doksan. Height vermeyelim bakalım.
Height elli piksel
Vermeyelim bakalım. Background'u bunun da ne olsun? Ee, şu, şu mu olsun?
koyu olan olsun. Koyu yeşil. Evet.
Ya da şu mu olsun yine?
Olabilir, o da olabilir.
Şuradan da alabilirim aslında kodu. Tamam. Şimdi bakalım. Şunu artık kapatalım. Hı. Evet. Height vermedim. Onun için e, herhangi bir şey yokmuş gibi davrandı. Height iki yüz çok olur. yüz piksel olsun.
Niye olmadı Tayfun?
Oldu ama renkler aynı olduğu için biz e, fark edemedik.
Heh, aynı renkler değil mi? O zaman black diyelim, bakalım düzelecek mi? Düzeldi.
Evet.
O zaman buraya da bir
Ve ortalayalım. Margin sıfır auto.
margin sıfır auto dedim.
Bir e, evet.
Şöyle bir şey oldu. Tamamdır. Şimdi e, ne yapalım? Buna transparan verebilir miyim? Bir bakalım. Transparan. Hemen neyi açtım? V üçü açtım. Şurada C S S dedim. Bu arada bakalım ne kadar olmuş? on iki dakika olmuş. Ee, şurada transparan vardı. Hani renkler biraz da uyumlu olsun diye şöyle direkt Google'dan arayalım ya. C S S transparan diyelim.
Şu yukarıyı da yüzde doksan yapalım da madem hocam. Şu turuncu bölüm, evet, yüzde doksan yapalım.
Yapalım. Burayı da doksan yapalım. Bakalım nasıl görünecek.
Ee, bir de ortalayalım. Marginli
Margin
Sıfır altı.
sıfır auto.
auto dedi. Bu da ortalandı.
Evet, ortaladık.
Şimdi şuraya C S S transparent diyelim. Tabii dün de söyledim. Image değil. Image değil. Um, opacity. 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 Ee, nokta iki desek çok mu şey oldu? Tamam. beş diyelim. bir yazarsak e, yani sıfırdan bire kadar yazabiliyoruz. Nokta beş yazalım. Şöyle yarı transparan olsun. Ya da hiç olmasın.
Peki e, şey yapabiliyor muyuz buna? E, yüzde vererek yapabiliyor muyuz?
Ne?
Mesela yüzde elli, evet, yüzde elli transparan.
Opacity mi?
E, şu yüzde doksan dediğimiz gibi yüzde koysak arkasına.
Denemedim ama farklı bir şey söyledim. Bakalım. Merak ettim ben de. Hatta anlaşılması için elli yapalım. Yok. Olmuyor.
Ha, sıfırla bir değer vereceğiz.
sıfır ile bir arasında değer veriyoruz. Nokta sekiz diyelim. sıfır nokta sekiz de aynı. Tamam. Şimdilik o böyle olsun. Hatta şuraları da öyle yapalım. Evet. Buradaki hatam ne? Sizce?
Noktalı virgül yok ortalamaya.
Evet, aynen öyle. Noktalı virgül yazdık. Biraz daha şey oldu. Background'u da bir deneyelim bakalım. Öyle bir şey oldu. Background'u yapmayalım ama.
Okey.
Yok.
Yamacı.
Evet. Şimdi <clears throat> çok önemli değil bunun opacity şeyi de. Ee, şu altı biraz daha yükseltelim mi? iki yüz diyelim. Tamam, biraz daha yükselsin. İşte ana şablonu oluşturduk. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi orta bölüme e, bir tane şey yapalım.
Pardon, şunu kapattım.
E, sağ tarafta kategorilerin olduğu farklı bir e,
Şimdi ortanın içindeki orta bölümün içinde iki div daha oluşturacağım o zaman.
evet.
Çünkü ortada değişiklik yapacağım.
Yani üç tane oluşturabiliriz. Bir tanesi kategorilerin olduğu, e, genelde e, kişisel bloklarda e, kategorilerin olduğu bir e, div.
Hı.
Bir tanesi reklam alanının olduğu bir div. Bir tane de arkadaş listesinin olduğu bir div oluşturabiliriz.
Yani e, şöyle üç tane mi bölelim diyor.
E, yani şu sağ taraftan yukarıdan aşağı üç tane bölelim.
Şöyle. Tamam, bakalım dur. Ee, sağ, orta diyelim. Ondan sonra bir de sağ diyelim madem. Şimdi bir, iki, üç diyelim. bir, iki, üç dedik.
Evet.
Buraya geldi. Bunların hepsi bir div aslında. Div olduğunu anlamak için de e, ne yapabiliriz? Neyse, gerek yok ya zaten hani div'e şey versek şurada orta açıp e, neydi ismi ya?
Orta.
Orta bölümün ortası diyelim, sağlam olsun.
Evet.
Buraya border bir P X bir, bugün de yazamadım. Aa, solid white diyelim, anlaşılsın. Mesela bu bir div değil mi?
Evet.
Bu bir div. Ee, bir de bir div. Yani üst, sol da bir div.
Evet.
Her biri bir div. Şimdi bunlarda bir ayarlama yapalım. Ortada değil de üstte. Orta bölümün içindeki üst
Üst diye bir divimiz yok tabi.
yok mu? Ha, sol, pardon. Sol tabii ki. Sol dedik. Bu. Ve e, ne yapalım? Bir genişlik değil mi?
Bunu sağa taşı. Evet.
Bir genişlik verelim. Mesela yüz piksel olsun bu. Bu kadar olsun. Bundan sonra orta bölümün ortası mı?
Evet.
Border bir P X solid red olsun.
Orta, evet, border bir piksel. Bu kırmızı olsun. Bunun rengi red olsun.
Width e, üç yüz piksel verelim.
Buna da bir değer verelim.
Bu ortaya biraz fazla olsun. Hatta altı yüz olsun.
Yalnız altı yüz olursa şu orta bölüm dört yüz piksel verdiğimiz için e, orada bir sıkıntı çıkarmasın.
Onu da göstereceğim. Şimdi orta bölüm sağ dedim. Bunu da Border bir P X solid blue olsun. Bunda width ee, ne olsun? üç yüz olsun. P X olsun. Deneyelim bakalım. Tabii ki bunlara ne vereceğim? Type'ın yan yana yazılması için
<clears throat> Stil miydi?
Float.
Float. Seri
soldan soldan yaz dedik. Buraya da verdim. Buraya left dedim.
Float left.
Bu da geldi. Ondan sonra flat left diyelim bakalım.
Right. Evet.
Evet, yazdı. Baya şey olmuş. Peki bunlara yüzde verirsek nasıl olur? Yani e, yüzde otuzu böyle, ondan sonra yüzde altmışı böyle, yüzde onu da böyle desek o zaman tam oturması lazım.
Yüzde onu.
Mantıken.
Ama e, yüzde dokuz diyelim oraya.
Burada beş dersek ya da dokuz mu diyelim?
dokuz diyelim. Çünkü bazen
Orada board şudur o. Border bir P X dedik ya, o odur.
evet.
Onun için şöyle ettiğimiz zaman tamamdır. Ama bu değişecektir. Nasıl değişecek? Şimdi ben burada padding yapmayacağım mı? Ya da margin yapmayacağım mı? Yapacağım değil mi? beş P X yazdım. Yine kayacaktır aşağı. Kaymadı.
Yok, kaydı. Bir kaydı. Aşağı kaydı.
Burası kaydı da şu üç aşağı gelmedi.
Evet.
Şu anda tam sıfır oldu. Peki bunu ben on P X yaparsam aşağı kayacak mı? Tabii kaydı.
Kaydı.
Onun için burayı beş yazalım. beş P X. Tabii diğerlerine de beş P X yazdığım zaman bu sefer kayacaktır. beş, on, on beş şöyle yapalım. Margin beş P X dedim. Ve şuralara artık burayı yüzde yirmi beş yapsak yanlış oldu.
Yüzde otuzu yüzde yirmi beş yapalım mesela.
yüzde yirmi beş yapsak oturdu. Ama bu çok fazla tabii ki.
Birazcık daha yirmi sekiz yapalım.
Şu her hepsini yapalım madem. yüzde altmış beş yapalım mı? Oo, ne yaptım ben? Niye öyle yaptım? elli beş diyeceğim. Tamam. Şimdi burada marjinleri ayarladık. Bu elli beş seksen oldu değil mi?
Evet.
Buranda normalde yirmi olması lazım. on beş yapalım bakalım. Tamam. Ya da on sekiz yapalım. Tam otursun diyorsak çok oldu.
on yedi.
on yedi yapalım. Tamamdır. Şimdi yine olmayacak. Neden olmayacak? Ben yazımın burada böyle olmasını istemiyorum. Lorem yazalım bakalım. Hadi. Lorem yazalım. Ve buraya da bir lorem yazalım. Bu şekilde oldu, tamam. Ama hani buradan biraz daha uzak yazsın. Yani şurada bir boşluk versin değil mi? Nasıl yapıyordum onu?
İç genişlik. Yani iç şeyi nasıl yapıyorduk? Dışı marjinle yapıyorduk. İçi de paddingle yapıyoruz.
Page.
Padding burada şey verdik bir daha. Kayabilir. Burada kaymadı. Ama muhtemelen şuraya da padding yazdığım zaman şurası alta kayacaktır.
Hmm.
Kaydı. beş P X dedim. Tabii padding diyeceğiz. Tamam oldu ama bunu tekrar burada bir ayarlama yapmam lazım. Tek taraftan bile çekersen olacaktır. Bunu yine yirmi yapalım. Ee, şunu altmış yaparsak nasıl olur? Çok olur tabii. Şurayı o zaman biraz küçük tutalım. on tutarsak ya da on beş yaparsak bu şekilde olacaktır.
Tamam.
Buraya kadar tamam.
Evet. Şimdi bunları alt alta e, şey yapacağız.
Sıkıntı yok.
Yani yani alt alta e, evet, yani menü şeklinde alt alta doğru sıralı olacak çünkü.
Alt alta. Ha, menü gibi. Anladım. Tamam. Hı hı. Anladım. Şimdi onun için alt alta yapacağımız bölüm şurası değil mi? Solda diyoruz ki bizim menülerimiz olsun.
Evet.
Doğru mu? Bunu, bunu da düzenleyelim. Tamam, yapalım. Div'i açtım. E, dünkü dersi izledin. Bunu nasıl yapıyorduk? E, şunla yapıyoruz.
Uli, evet, li beş yapalım mesela.
Çarpı beş tane menümüz olsun.
Evet.
Bunun içine bir de A koyalım. Oo.
A yok, oraya değil de şu li'den sonraki parantezin e, köşeli parantezin içerisine koymamız gerekmiyor muydu?
A R yok.
Tamam.
Li'nin içine koyuyoruz A'yı. Buraya birinci dedik. Biraz sıkabilir sizi. Tek tek. İşte bunu P H P'de, P H P derslerinde bunu bir satır yazacağız. Ondan sonra o şey olacak. Ee, döngüye sokacağız onu. Döngüyle menülerimizi yapacağız. Şimdilik bu böyle olsun. Hatta çok oldu. üç tane ya da dördüncü olsun. Beşinci. Yapalım. Bu şekilde menülerimiz tamam. Artık bizim şu çizgi ihtiyacımız yok. Bunu kaldırayım. Şeyin içinde olmasın. Şimdi bunun içinde düzenleme yapmam için type'ın ne yapmam lazım? Yani ortanın içindeki, şu orta bölümün içindeki, solun içindeki U L'lilere erişeceğim.
Li, evet.
U L'ye ve U L'lilere erişeceğim. Bunun için ne yapacağım?
Sadece U L.
Şimdi burada U L'li yazsam olur mu? Pardon, şurada. Şu olur mu peki? U L'li sizce?
Tüm U L L'lerde e, düzenleme yapmamız, yani bu e, şu kod, evet.
Bence burada hiçbir şey yapamayız. Şu kodla hiçbir şey yapamayız. Neden? U L bir class değil. U L bir H T M L tagı.
Yani H T M L noktasız yapıyoruz.
Heh. Aynen. Şimdi U L yazdım.
Buraya dedim ki padding beş P X demeyelim tabii ki. Margin diyelim. Şöyle yazdım. Tamam, güzel. Bunu peki geldim alt bölümde, bak dikkat edin. Alt bölümde de bir U L L çarpı iki desek şöyle bir şey yazalım. Ee, yazdık. Kaydettik. Şimdi <clears throat> arkadaşlar süremiz doldu. Videoları biz iki parça, yani yirmi beşer dakikalık çekeceğiz. Ee, bunun için bir sonraki videodan devam edebilirsiniz. Şöyle kapatalım.